I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft bir nokta iki videolarıyla devam ediyoruz. Bu sefer güzel bir eklentiden sizlere bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir eklentimiz var. Aslında Windows on sürümünde olan bir özelliği Minecraft Pocket Edition'a, yani mobil cihazlara ekliyor. Minecraft bir nokta ikiye ekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Kopyala yapıştır değil bu. Sadece normal bir komutu hızlı bir şekilde ekrana getirmeye veya sohbetleri kopyalayıp yapıştırıp göndermeye yarayan bir özellik. Ne demek istediğimi anlatmak için şöyle hemen ekranımı açıyorum, sohbet ekranımı. Sohbet ekranımı açtıktan sonra burada üç tane yeni bir buton göreceksiniz arkadaşlar. Bu butonlar sonradan eklenti sayesinde ekleniyor. Orijinal olarak, yani resmi olarak gelmedi bir nokta iki ile. Vereceğim eklentinin indirme linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. O eklentiyi kuracaksınız. Birazdan nasıl kurulduğunu da göstereceğim. Peki bu butonlar ne işe yarıyor? Öncelikle normalde bir komut yazacağınız zaman uzun uzun uğraşıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mesela game Gamerule yazıyoruz. Gamerule yazdıktan sonra diğer komutları ekranın solunda da listelenmiş görebiliyorsunuz. Bu listedeki komutları tek tek ekrana getirmek için, yani Gamerule'den sonra yazabilmek için siz uğraşmadan hemen buradaki butona basarsanız Command Block Output, bakın ekranın solundaki komutları hemen buraya hızlı bir şekilde getiriyor. Yani aslında bu Windows onda olan bir özellikti. Şimdi Pocket Edition'da da kullanabileceğiz arkadaşlar. Bu eklenti sayesinde istediğiniz komutu hızlı bir şekilde getirebileceksiniz ve e, kullanabileceksiniz. Zaten ileri butonuna bastıktan sonra da komutunuz işe yarayacaktır muhtemelen. Ve daha başka ne yapabiliriz? Aşağı ve yukarı butonlar var. Onun ne işe yaradığını gösterebilmek için sohbette genelde işe yarıyor. Arkadaşlarınızla sohbet ediyorsanız, yani herhangi biriyle sohbet ediyorsanız o sohbete yazmış olduğunuz veya onların yazmış olduğu terimleri, metinleri, cümleleri kopyalamanız, kopyalamanıza yarıyor. Söyleyebilsem bir de süper olacak. Evet, ben buraya birkaç tane rastgele terim veya cümle yazıyorum. Gönderiyorum arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi ne haber diyelim. <laughs> Bir de böyle düzgün bir şekilde iyi senden <laughs> bunları yazalım. Şöyle kendi kendime konuşmuş gibi oldum ama şimdi arkadaşlar, peki sohbet ettiniz, yazdınız. Peki ben bu sohbetteki bir terimi, bir cümleyi tekrar kullanmak istiyorum. Nasıl yaparım? Hemen aşağı ve yukarı butonlardan herhangi birini kullanarak tekrar sohbette yazılan terimleri veya cümleleri ekranıma getiriyorum ve kopyalamış gibi bir şey oluyorum ve bunu tekrar gönderebilirim arkadaşlar. Mesela selam diye kopyalayalım. Selam neredeydi? Ee, sürekli selam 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 bu şekilde hızlı bir şekilde. Yani yazmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Bakın butonlara sürekli yardırıyorum. Yani kopyalayıp e, göndermek daha hızlı ama klavye ile yazmak sizi uğraştırabilir. O yüzden kopyalayıp göndermek biraz daha işinize gelebilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu eklentiyi nasıl kuracağız? Şimdi hızlı bir şekilde buna bakalım. Eklentileri kurmak için Android sistemimde S Dosya Yönetici isimli bir uygulama kullanıyorum. Sizler de Google Play Store üzerinden ücretsiz indirip kurabilirsiniz.
S dosya yöneticisini açtıktan sonra ekranın üstünde burada küçük bir şekilde hafıza kartı simgesi görürsünüz. Buna dokunun arkadaşlar. Buna dokunduktan sonra zaten Download klasörü göreceksiniz. Download klasörüne indiriyor. Biliyorsunuz ki genelde indirdiğiniz şeyler Download klasöründe olur. Download klasörünü açtığımızda burada Easy Cheat Completion diye bir tane eklentimiz var. Bunun üstüne bir kere dokunmamız durumunda zaten Minecraft Pocket Edition yani Minecraft bir nokta iki beta'yı otomatik olarak açacaktır. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şu anda Minecraft açıldı ve eklentimiz de otomatik olarak kurulacaktır. Ekranın üstünden bir tane e, bilgi bildirim ekranı kayacak. İşte görmüş olduğunuz gibi şu anda kaynak paketimiz aktarılmaya başlandı ve kuruldu. Kurulduktan sonra ayarlara giriyoruz. Ayarlar kısmından global kaynaklar seçeneği var. Buna dokunduktan sonra Easy Cheat Completion isimli eklentimiz burada, üstüne bir kere dokunup artı butonu çıkacak. Artı butonuna bastıktan sonra listenin en üstüne taşıdığınızdan emin olun. Daha sonra bu pencereyi kapatıp direkt oyununuzu açın, oynamaya başlayın arkadaşlar. Oyna diyorum, yeni bir dünya oluşturabilirsiniz veya var olan dünyanızda oynayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Zaten sohbet ekranını açtığınızda orada üç tane yeni bir buton eklendiğini göreceksiniz. Aslında bu özellik hani Minecraft'ın gerçek orijinal sürümünde geliştiriciler tarafından eklense çok daha güzel olurdu ama demek ki arkadaşlar geliştiriciler şimdilik böyle bir şeyi uygun bulmuyor ama inşallah eklenir arkadaşlar. Gerçekten eklenti kullanmadan bu özelliği kullanmak işimizi çok daha kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda e, iOS sürümüne, yani iOS bir nokta iki tam sürümü çıktığında iOS kullanıcılar da bu eklentiyi kullanabilecek. Sadece Android için değil bu arkadaşlar. Yani iOS kullanıcılar da bir nokta iki sürümü çıktığında bu eklentiyi indirip kullanabilirler. Onu da buradan belirtelim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft bir nokta iki videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.